Herkese selam, ben Onur. Bugün çok güzel bir ürünle karşı karşıyayız. Nedir bu? Logitech G635. Kutusunun üstündeki resimden de görebileceğiniz gibi gayet şık ve böyle asil duran bir kulaklık. Yani bu diğer kulaklıklara açıkçası çok benzemiyor. Hani ne kadar kulaklık denedin derseniz bayağı kulaklık denedim. Hem gittiğim teknoloji marketlerinde olsun hem de kendi evime aldığım kulaklıklar olsun. Gerçekten de bu kulaklık bir başka. Hani şimdi diyebilirsiniz bir kulaklığı olmuş, tutmuş, kablosunu koparmış. Ama öyle bir durum yok. Size şöyle bir şey göstereyim mesela. Birazcık tabii ki artık yıprandı tabii dış kısmı ama birazcık sildikten sonra eminim düzelecektir. Bu kulaklık tamı tamına 2500 lira. Hani gerçekten kaliteli kulaklığım da var. Ama bizim şu anda ilk önce incelememiz gereken Logitech G635. İlk önce kutusuna bakalım şöyle. Neler var? Lightsync'ten bahsediyor kutuda, bakın ilk önce direkt burada zaten göze çarpıyor. Rengarenk çünkü ve o rengi aslında zaten buralardan alacağız. Kutuda şurada gördüğünüz bu üründeki şu çizgi artı logo, burayı 16 milyon 800 renk, farklı renkten bahsediyoruz burada. 16 milyon 800 farklı rengi yapabiliyorsunuz. Yani mesela kırmızının her tonu, işte yeşilin, mavinin her tonunu yapabiliyorsunuz. Biraz sonra videonun devamında dört büyüklerin renklerini yapacağım. Taraftarlar için de böyle güzel bir şey yapacağız ve ben çok merak ediyorum. Çok değişik şeyler çıkacağına inanıyorum. Lightsync'i orada daha detaylı göreceğiz. Logitech G635 modüler bir kablo yapısıyla geliyor. Nedir bu? Size iki tane kablo gönderiyorlar. Nedir bu kablolar? Bir tanesi USB kablo. USB kabloyu sadece bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Konsolda veya mobil telefonda bunu kullanamıyorsunuz. Bu kulaklıktan tam performans almak istiyorsanız eğer USB kabloyu kullanmanız gerekiyor. Bir de 3.5 milimlik bir kablomuz var. 3.5 milimlik kablo ise tamamen mobil ve konsol odaklı. Bu cihazlarda kullanabilmek için verilmiş bir kablo. Kulaklığın da zaten altına baktığımızda 3.5 ve USB girişleri yan yana konumlandırılmış ve hemen üstünde de diğer tuşları bulunmakta. Bu diğer tuşları da zaten birazdan değineceğiz. Ürün incelemeye başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bu videoyu çekmemin tek amacı sizlere yardımcı olabilmek. Yani seçiminizde sizlere bir yol gösterebilmek. Bu yüzden de eğer kafanıza takılan herhangi bir soru işareti olursa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Seve seve sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Hadi geçelim ürünü incelemeye başlayalım yavaştan. Ben USB takmadan önce yavaş yavaş bir şöyle dışından bir bakmak istiyorum. Kulaklığın pedleriyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar kulaklığın pedleri sünger, deri değil ve zaten bu benim kulaklık seçme kriterlerimin en başına gelen bir şey. Neden diye soracak olursanız eğer, sıcak günlerde deri pedler çok çekilmiyor. Yani nasıl çekilmiyor? Bayağı sırılsıklam oluyor ve artık rahatsız etmeye başlıyor.
Böyle değiştirilebilir, şöyle çıkartılabilen pedler gayet kullanışlı oluyor. Sizlere de bu şekilde olan kulaklık pedlerinden ve kulaklıklardan tavsiye ederim. Ve bir diğer hoşuma giden ve güzel olan özelliklerden bir tanesi kulağın ped kısmı yuvarlak değil oval bir pedi var. Ve bu oval ped şurada kulağınızı içine alabiliyor. Yani ne yukarıdan ne aşağıdan, bu yuvarlak olsaydı eğer yukarıdan ve aşağıdan baskı yapardı ve bu zamanla böyle 1-2 saatlik bir oyun süresinde size çok ciddi bir ağrı olarak geri dönüş yapardı. Ama bu pedin sayesinde kulağınız içeride kalıyor ve hiçbir şekilde baskı yapmıyor. Aynı zamanda kulaklığın şuradaki sert kısmıyla pedin yüksekliği de çok önemli. Yani kulaklığı taktığınızda kulaklığın baskısıyla beraber eğer çok fazla içeri doğru geçerse ve kulağınız bu iç kısma değmeye başlarsa bu da ağrı yapıyor. Buna da çok dikkat edin. Şöyle bir kulaklığı takmak istiyorum. Biraz önce de zaten söylediğim gibi kulağımın hiçbir şekilde bir yerine temas etmiyor şu anda. Çok rahat o konuda. Diğer bir önceki kulaklığıma göre biraz ağır ama zaten o da büyüklüğünden ve kullanılan ekipmandan kaynaklı biraz da. Bunun dışında ne söyleyebilirim size? Çok rahat, çok rahat hissediyorum yani kafamdayken böyle hiçbir şekilde açıkçası varlığını bile hissetmiyorum diyebilirim. O kadar rahat duruyor şu anda kafamda. Ne kafamın üstündeki bu taç kısmında ne de yan taraflarda böyle ciddi derecede bir baskı var. Gayet rahat bir şekilde şu anda oyun oynayabileceğimi düşünüyorum. Biraz yan taraftaki tuşlardan bahsedelim. Şimdi en üstte başlayalım. En üst tarafta PC ve 3.5 mm switch'ini görüyorsunuz. Bu switch ne işe yarıyor? Bu switch şu işe yarıyor arkadaşlar. Alt tarafta bulunan 3.5 mm ile USB girişlerini değiştirmenizi sağlıyor. Nedir bu? Eğer siz burada PC'yi seçtiyseniz sadece USB portunu kullanabilirsiniz. Ama siz bu switch'i aşağıya çekip 3.5 mm aldığınızda USB artık çalışmayacak ve sadece 3.5 milimden ses alabileceksiniz. Logitech G635 bize yan tarafta 3 adet programlanabilir tuş veriyor. En altta bulunan tuş mikrofonu kapatma ve açmaya yarıyor ki mikrofonu kapatıp açmak için sadece tuşa ihtiyacınız yok. Gizli bulunan bu mikrofonu yukarı kaldırdığınızda otomatik olarak zaten kapanıyor ki biraz sonraki yapacağımız testlerde de bunları göreceğiz. Ve en altta da ses açma kapama tekerleğimiz var. Şöyle touch kısmından da bahsedeyim. Her türlü kafa ayarını yapabilmek için şu şekilde en büyük hali ve bu şekilde en küçük haline getirebiliyorsunuz. Sağlam duruyor. Yani öyle hiç kırıldı kırılacakmış gibi bir görüntüsü yok. 3.5 mm kabloyu biraz önce test ettim. Gayet düzgün, herhangi bir sıkıntısı yok ama dediğim gibi bilgisayara bağlarken alacağımız özelliklerin hiçbirini bu 3.5 mm kabloyla alamıyoruz. Telefonunuzda veya konsolunuzda güzel kaliteli ses almak için aslında verilmiş bir ekstra bize hizmet diye düşünebiliriz. Bizim asıl inceleyeceğimiz kısım USB kablo girişiyle olan Logitech G Hub. Bu özelliği kullanabilmek için Logitech'in sitesine girip G Hub uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Kablosunu taktığımız anda renklendirme zaten direkt karşınıza geldi. Çok şık bir RGB kullanılmış. Gerçekten de her renge ulaşabiliyorsunuz. G Hub'ı açalım. Bakalım ne gibi özellikler var, çok merak ediyorum. Logitech G Hub'ı açtığımızda zaten tek bir Logitech ürünüm olduğu için şu anda G635 karşıma geliyor. Tıklıyoruz. G-Hub'da ilk karşımıza çıkan özellik Lightsync. Lightsync'de efektler var. Belli efektler var şu anda. O efektlerle başlayacağız. Neler var? Sabit efektimiz var. Sabit bir ışığı yakmak için kullanıyoruz bunu. Ve şunu da belirtmek isterim. Hem bu yan taraftaki çizgi hem de Logitech'in logosunu istediğiniz farklı renklerde kullanabiliyorsunuz ki zaten bu taraftar rengini yapmak isterken o şekilde yapacağız. Mesela sarı yapacağız, kırmızı yapacağız. Bunun farklarını hepimiz göreceğiz. Burada bulunan butona basarak istediğimiz rengi yapabiliyoruz. Böyle değişik değişik renklerde ki bence çok başarılı. Yani her türlü rengi şu anda gördüğünüz gibi verebiliyoruz. Çok değişik şeyler yapacağız yani gerçekten de. Sabit kısmı böyle efektlerde döngü var. Döngü kısmı karışık bir renk skalası var. Her türlü rengi sırayla bize getiriyor. Burada yapacağımız ayarlar şunlar olabiliyor. Hız var. Hızını arttırabiliyoruz. Böyle hızlı bir şekilde ya da bunu yavaşa çekip yavaş yavaş bu rengin geçişini sağlayabiliyoruz. Ve aynı zamanda parlaklık ayarımız var. İstersek bu parlaklığı düşürebiliyoruz. Veya daha da düşürelim. Bu şekilde düşürerek de kullanabiliriz. Nefes alma ki bu nefes alma özelliği klavyelerde de mevcut. Gayet hoş duruyor bence. Bunun da hızını ayarlayabiliyoruz ve istediğimiz renge getirebiliyoruz. Ekran örnekleyici bence en güzel özelliklerden bir tanesi. Ekranınızda bulunan renklere göre buradaki aydınlatma yapıyor ki bence bu çok güzel özelliklerden bir tanesi. Kulaklığınızı bulunduğunuz ortama göre ışıklandırabilirsiniz. Ve bir de son olarak ses görselleştiricimiz var. Bu efekte sese duyarlı bir şekilde bazı ışık hareketleri yapabiliyoruz. Ufak bir hemen örnek yapalım. Gördüğünüz gibi şu anda çalan sese göre bir aydınlatma yapıyor. Biraz bakalım. Biraz ayarlarını değiştirelim. Bu şekilde çift renk de yapabiliyorsunuz. Yani sesin olmadığı andaki renkle sesin olduğu andaki renk böyle gayet diskovari bir görüntüye sahip oluyor kulaklığınız. Ne demiştim? Dört büyüklerin rengini yapacağız. Hemen hızlıca dört büyüklerin rengini göstermek istiyorum sizlere.
Sizler de bu ayarlarla birlikte tuttuğunuz takımın renklerini kulaklığınızda kullanabilirsiniz. Ne demiştik? Programlanabilir tuşları var demiştik. Toplamda 3 tane programlanabilir tuşu var ve bu tuşların ayarlarını Lightsync'in bir altında bulunan atamalar ayarları kısmından yapabiliyoruz. Neler yapabileceğimizi burada göstermişler. Örnek vermek gerekirse burada G2 ile beraber şu anda Surround'u açıp kapatma ayarı, G3'e bastığımızda Equalizer döngüsünü, yani Equalizer ile alakalı bir takım döngüler var. 4-5 tane profil olabilir. Genelde öyle oluyor bu kulaklık ve diğer müzik çalar cihazlarında. İstersek sesi arttır, bası arttır, yan sesi azalt, tizi azalt, gelişmiş Equalizer'ı aç, ses çıkışı döngüsü gibi böyle birçok komut var burada. Bu komutlardan istediğinizi buna ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bununla da bitmiyor tabii ki. İsterseniz burada Ctrl X, Ctrl A gibi yapabileceğiniz birçok atamayı buradan da yapabiliyorsunuz. Sanki bir klavyeymiş gibi. Yine aynı şekilde klavye gibi burada gördüğünüz istediğiniz tuşlardan bir tanesini buraya atayabiliyorsunuz. Bu tuşları uygulama içerisinde de kullanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse birçoğumuzun kullandığı Discord uygulamasında kendini sessize al, kendini sağır et gibi eylemler oluşturabiliyorsunuz. Ayrıyetten yeni eylem bile yapabiliyorsunuz. Ses kanalına katıl, ses kanalından ayrıl gibi komutları da buradan atayacağınız herhangi bir tuşla yapabiliyorsunuz. Makrolar seçeneğinde ise oluşturacağınız bir makroyu otomatik olarak bir tuşa basarak buradaki tuşlardan bir tanesine basarak çağırabiliyorsunuz. Ufak bir test yapalım. Makromuzun adı g635 olsun.
Şimdi başla butonuna basıyoruz. Tuş vuruşlarını kaydet, metin ve emojiler, eylem, uygulamayı başlat, sistem, gecikme gibi birçok seçeneğimiz var burada. Mesela uygulamaya başlat diyelim. Uygulamaya başlata bastıktan sonra oluştur butonuna bastığımızda uygulamanın egzesini seçebiliyoruz ki o butona bastıktan sonra artık otomatik olarak o uygulamayı açıyor bizlere. Metin kısmına geldim. Metin girelim bir tane buraya. Onur yazalım. Ve bitti diyelim. Şu anda bir tane Onur ekledik. Ardından bir tane daha ekleyebiliyoruz. Bir daha ekleyelim. Yılmaz diyelim. Ve bir tane daha ekleyelim. Çok önemli bir şey ekleyeceğiz. Çok önemli bir şey ekledim şu anda. Kanalıma abone olmayı unutma. Bunu ekledikten sonra kaydediyorum. Oluşturduğum bu makroyu tuşlarımda kullanabilmek için mouse'umla basılı tutuyorum ve hangi butona koymak istiyorsam eğer oraya bırakıyorum. Örnek veriyorum. Ben bunu en üste koymak istiyorum. En üste bıraktığımda artık en üstüm Equalizer değil G635 adında oluşturduğum makrom oldu. Bir test edelim bunu. Nasıl test edebiliriz? Yeni makro oluştur diyelim. Makro adını adlandır diyor. Basıyorum G1'e. G1'e bastığım anda Onur Yılmaz kanalıma abone olmayı unutma diye otomatik olarak benim karşıma çıkartmış oluyor. Bu butonu sanki bir klavyede kullanılan makro tuşu gibi olarak da düşünebilirsiniz. Üçüncü seçeneğimiz akustik seçeneği. Akustik seçeneğinde karşımıza bunlar geliyor. Burada DTS kısmı var. Super Stereo'yu bence açmanızı tavsiye ediyorum ki çünkü en güzel özelliklerinden bir tanesi. Bunu geleneksel yapalım. Geleneksel ayarlarda kalsın ve kulaklığı takıp bir test etmek istiyorum. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı çok merak ediyorum çünkü. Bu da bası. Wow. Bas düzeyi gerçekten iyi. Yani şunu söyleyebilirim. Şu anda G-Hub'ın içerisinde bulunan bir test sesi var. İnanın oyun değil sadece, inanılmaz güzel film izlenir. Sakın ha sakın bunu sadece bir oyun kulaklığı olarak düşünmeyin. Çok güzel bir bence film, sinema kulaklığı ve çok güzel bir bence müzik kulaklığı olabileceğini düşünüyorum. Zaten biraz sonra da güzel bir müzikle test yapacağım. Son seçeneği de Equalizer kısmı. Equalizer kısmında da istediğiniz ayarları burada yapabiliyorsunuz. FPS dediği büyük bir ihtimal tahmin ediyorum ki oyunla alakalı. Burada sinematik var. Sinematiği de yine biraz önceki söylediğim gibi izlediğiniz filmlerde kullanabilirsiniz. Biz şu anda FPS'te bırakmak istiyorum ben. Oyun oynarkenki durumda farkını da görmek istiyorum. Eminim ki müzik konusunda da bir sıkıntı çıkartmayacaktır bu bana. Güzel baslı bir müzikle deneyelim bakalım nasıl olacak. Bas bayağı iyi.
Ve tizleri hiç ezmiyor yani. Oldukça kaliteli geliyor. Tizler hiç geri planda kalmıyor. Oldukça net bir şekilde kendini duyuruyor ve baslarda böyle bir patlama yok. Sağlam vuruyor. Tahmin etmiyordum. Tahmin etmiyordum. Bir müzik kulaklığı kadar bu kadar iyi performans verebileceğini tahmin etmiyordum. Sanırım şundan geliyor bu. İçerisinde bulunan 50 milimetrelik bir sürücü var ki gerçekten de büyük boyutlarda bir sürücü. Daha önce kullandığım kulaklıklarda genelde 40 milimetre var ve bu sürücünün büyüklüğü de büyük bir ihtimal bayağı bir hem detay anlamında hem de böyle güzel baslar konusunda avantaj sağlıyor. Şimdi sırada mikrofonu test edeceğiz. Mikrofonu test ederken şöyle bir şey yapacağız. Bir tanesi Logitech G635'in mikrofonu olacak. Bir diğeri şu anda benim masa mikrofonu olarak kullandığım Samson C01U Pro modeli olan mikrofon olacak. Bunları sırasıyla ben alt tarafta zaten videonun altında da göreceksiniz. Hangi mikrofonu kullanıyorsam o mikrofonun adıyla görüyor olacaksınız. Ve geldik mikrofona. Mikrofon ilk başta da bahsettiğim gibi çok güzel gizlenmiş bir şekilde karşımızda ki mikrofon bence oyuncu kulaklıklarında olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ben her ne kadar masa mikrofonumu kullanıyor olsam da çoğu zaman bu kulaklığa da ihtiyacım oluyor rahatlık açısından. Bu kulaklığın şöyle bir güzelliği var. Tamamen gizlenmiş bir durumda. Şöyle takarak da göstereyim sizlere. Şöyle mikrofon tam olarak ağzıma doğru gelmediğini göreceksiniz. Uç kısmı çıkabiliyor yerinden. Uç kısmını yavaşça çekerek ağzınıza doğru yaklaştırabilirsiniz. Kardiyot yapıda olduğu için bu mikrofon tamamen ağzınıza yakın bir mesafede olması gerekiyor. Yani sağdan soldan gelebilecek sesleri almaması için tek yönlü bir sürücü kullanılmış ve bu daha iyi, daha temiz bir ses almanızı sağlayacak. Ben normal şartlarda sesi temizliyorum. Şu andan itibaren Samson'ın dip sesini artık temizlemiyor olacağım ve şu andaki ses dip sesle beraber sizlere geliyor olacak. Biraz sonra ne yapacağım? G635'e geçeceğim. Ne zaman geçeceğim? Tam şimdi. Şu andan itibaren artık Logitech G635'i dinliyorsunuz. Nasıl bir dip sesi var vesaire ben şu anda aslında bakıyorum bir yandan. Bence dip ses hiç gelmeyecek gibi hissediyorum ama kaliteli olacakmış gibi hissediyorum şu anda. Tabii ki videonun sonunda hep beraber göreceğiz. G635'in biraz mikrofondan bahsetmek istiyorum. Kullanılan çoğu mikrofondan biraz farklı. Ne gibi farklılıklar var? Biraz ondan bahsedeyim. 6 milimetrelik sürücü kullanılmış mikrofonda ve kardiyot yani tek yönden gelen sesleri alan bir sürücüsü var. Bundan dolayı da mikrofonu konumlandıracağınız yer ağzınıza yakın bir yerde, sesi iyi alabilecek bir yerde olması lazım. O yüzden de Logitech bu kısmı şu şekilde çözmüş. Normal şartlarda gizlerken Bakmayın, test yaparken de ses gitti. Çok ilginç bir şekilde. Niye? Kapattığım için ses gitti. Böyle bir durumla karşılaştım şimdi. Hemen onu düzelteyim. Kapattığımda diyeyim. Ben şu anda kapatmayayım artık. Kapattığımda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu kısım içeride kalıyor. Bu şekilde. Burada sesi daha iyi alabilmesi için şöyle yandan da göstereyim sizlere. Aslında yanağımın hizasında kalıyor. Logitech buraya bir ek yapmış ve şu şekilde daha iyi sesi alabilmesi için karşı tarafta oyuncu arkadaşlarımız olsun ya da bu şekilde yayın yapan arkadaşlarımız olsun, daha iyi verebilmesi için karşı tarafa bu şekilde ağza yaklaştıran bir sistem kurmuş. Ve son olarak da bu güzel oyuncu kulaklığını popüler bir oyun olan PUBG Lite'la bir denemek istiyorum. Nasıl bir performans alacağım? Ne gibi bana artılar sağlayacak? Bunları bir görmüş olacağız. Şöyle hızlıca ayarlarını yapalım ve oyuna geçelim. Hop, birinci kill'i aldık. Bu silahla yakından müdahale etmem gerekiyor benim. Scar'la karşılık tabii ki veremedik. Biraz ses dinleyelim. Şöyle. Solda biri var. Soldan sanki sağa doğru geçti. Sağa doğru geçti ama hissettim yani onu. Sonda da zaten duydunuz. Çok rahat bir şekilde adımların nereden geldiğini hissedebildim. Oyunda biraz kötüyüm. Uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden biraz anlatmakta zorluk yaşadım açıkçası ama nereden ayak seslerinin geldiğini çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz, algılayabiliyorsunuz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Bu güzel kulaklığı incelememin sonuna geldik. Ben konfor açısından olsun, oyundaki performans açısından olsun, müzik konusunda ve G-Hub'daki bu 7+1 ses testi olsun, yani film izleme konusunda olsun, açıkçası çok memnun kaldım ve gayet kullanışlı buldum. Fiyat bakımından biraz ortanın üstü segment olarak kabul edilebilir. Fiyatı biraz yüksek olabilir. Ama hem özellikleri konusunda hem de ses kalitesi konusunda fiyatını hak ediyor mu? Kesinlikle hak ediyor. Tekrar belirtmemde yarar var. İstediğiniz herhangi bir test olabilir. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olabilir. Lütfen yorumlara yazın. Tüm yorumları okuyorum ve elimden geldiğince hepsine cevap yazıyorum. Bildiğim kadarıyla yazmaya çalışıyorum ve eğer yapabileceğim bir testse yapmaya çalışırım ve size sonucunu da yazarım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.